Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki şu anda ülkemizin birçok yerinde sıcak hava dalgası etkili. Ancak şunu söyleyelim ki tabii ki, eee, şu anda etkili. Uzmanlara göre İstanbul dahil, Ankara dahil kar yağışı uyarıları geldi. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi zaten bu sıcak havaların ardından yine bir soğuk hava dalgası bekleniyordu. Zaten bu sene biliyorsunuz iklim de tam olarak ülkemizde yaşanmadı. Bununla birlikte yeni bir uyarı geldi. Mart ayında kar yağışı haberleri gelmeye devam ediyor. Meteoroloji uzmanı Kerem Ökten sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada İstanbul'da yer yer kar yağışları görülebilir. Ülkemiz salı gününden itibaren Balkanlar üzerinden gelecek soğuk hava dalgasının etkisi altına girecek. Geniş bir alanda kar örtüsü bekleniyor ve e, Ankara beş santim kar alacak açıklamasında bulundu. Meteoroloji uzmanı burada yaptığı açıklamada. Şimdi şunu söyleyelim. İstanbul dahil yine bazı bölgelerinde kar yağışı beklentisi var. Ankara'da da yine beş santimlik bir kar örtüsü beklentisi var ki şunu da söyleyelim. Bunu sadece bir meteoroloji uzmanı söylemiyor. Birçok meteoroloji uzmanı söylüyor. Peki biz şura, şu anda tabii ki soğuk hava dalgasından bahsettik ama bu videoda asıl demek istediğimiz özellikle doğu illeri, Ankara dahil birçok yine e, ilimizde, hatta büyük şehirlerimizde de okullarımızda tatil haberi bu durumda yaşanabilir mi? Elbette yaşanabilir. Böyle bir ihtimal bulunuyor. Özellikle yine büyük şehirlerimiz dahil Doğu'nun birçok ilinde, özellikle yukarı kesimlerinde e, ciddi bir şekilde kar yağışı beklendi söylemek gerekiyor. Videomuzun sonuna geldik. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.